Diego Armando Maradona, futbol tarihinin en büyük yeteneklerinden biri olarak kabul edildi. Napoli tarihinde ilk kez şampiyon yaptı. Arjantin'i bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nda zirveye taşıdı. Sahada yarattığı mucizelerle halkın kahramanı oldu. Ancak bu yükseliş kontrolsüz bir hayatı da beraberinde getirdi. Bağımlılıklar, yasaklar ve düşüşler kariyerinin ayrılmaz bir parçasıydı. Maradona, kazandığı kupalardan çok taşıdığı yükle hatırlanan kusurlu bir efsane olarak futbol tarihine geçti. Onu sadece bir futbolcu sananlar yanıldı. Maradona bir ülkenin umuduydu. Yoksul sokaklardan çıkan bir mucizeydi. Top ayağına geldiğinde futbol durur, insanlar inanırdı. Ama onu zirveye taşıyan deha aynı zamanda kontrol edilemeyendi. Herkes onu tanrı yaptı. Kimse insana sormadı. Bu yük taşınabilir mi? Alkışlar büyüdü, beklentiler ağırlaştı ve Maradona kendisini kurtaran şeyle savaşmaya başladı. Kazandı, düştü, yeniden ayağa kalktı, yeniden dağıldı. Çünkü bazı insanlar zafer için doğmaz. Onlar başkalarının taşıyamadığı hayalleri tek başına taşımak için seçilir. Maradona kazandı ama kimse ona insan kalmanın kurallarını öğretmedi. Tanrılaştırılan her insan eninde sonunda kendi yalnızlığıyla baş başa kalır. Tanrılaştırılan bir insanın düşüşü değil bu, taşıyamayacağı bir yükle yaşamak zorunda bırakılan bir ruhun hikayesi.